Tekrar merhaba. Ben de aynı Darwin gibi düşüncelerimi toplamak, sizlere ne söyleyeceğimi bir zihnimden geçirip konsantre olmak için Darwin'in yürümüş olduğu kumlu yolda yürümeye başlamıştım. Ancak bulunduğum yer öyle bir yer ki bahçede bile <laughs> düşüncelerinizle birlikte kalmanıza çok izin vermiyorlar. Çünkü bahçede bile Darwin'in yapmış olduğu deneyleri anlatan sistemler var. Bunlardan bir tanesini görünce konuya oradan başlayayım dedim. Burası büyük bir alan. Şöyle diyebiliriz ki çok rahat bir yirmi dönüm, yani yirmi bin hektar diyebiliriz. Büyük bir alanda işte Darwin'in eşi ve çocuklarıyla yaşadığı yer. Burayı tabii ki o beş yıl boyunca dünya yapmış olduğu dünya gemi seyahati turu, bu bir seyahat turu değil, bu bir araştırma gezisi esasında. İngiliz Kraliyeti için yapılan dünya haritalama e, seyahatinde Darwin de katılıyor. E, ancak buradaki ilginç veya önemli noktalardan bir tanesi, Darwin'in bu çıkmış olduğu kraliyet ailesinin adına yapılan dünya haritalama e, turunda yirmi iki yaşında bu gemiye biniyor. Yani yirmi iki yaşında bir gencin e, dünyayı beş yıl boyunca düşündüğünü, yani dünyayı beş yıl boyunca dolaştığını, incelediğini ve dünya hakkında düşündüğünü düşünün. E, tabii ki öyle bir kişinin birçok bilgiyle dönmüş olması ve dünya bilimine, dünya üzerindeki bilime ve yaşantıya yeni bir yön vermiş olması normal. Ki e, birkaç konuyu unutmuşum ki Darwin hakkında bahsedecek o kadar konu var ki. Her iki dedesi, Darwin'in hem baba tarafından dedesi hem de anne tarafından dedesi, her iki de değerli kişiler. Bir, zaten e, Darwin'in babası tıp doktoru. Darwin'in babasının babası da, yani Darwin'in dedesi de tıp doktoru. Ve e, yalnızca tıp doktoru olmakla kalmıyor. Aynı zamanda hayvanları ve bitkileri inceleyen ve Darwin on dört yaşındayken dedesi hayvanlar iki nokta üst üste doğal dünyanın kuralları diye bir kitap yayınlıyor. Darwin'in dedesi Darwin on yaşı, on dört yaşındayken, Charles Darwin on dört yaşındayken hayvanlar iki nokta üst üste Doğal dünyanın kuralları. E şimdi yani baba eğitimli, dede eğitimli, bırakın eğitimli olmayı kalmayı. Ha bu arada şurası da Darwin'in <laughs> laboratuvarı. <laughs> Bir moleküler biyolog olarak tabii ki böyle bir laboratuvarı görünce gülmem normal çünkü <laughs> böyle bir yerde yapsanız yapsanız e, garaj laboratuvarı olur. Bu da bahçesinin bir parçası ama Darwin birçok deneylerini salyangozlar, soluncaklar ve diğer böceklerle ve bitkiler var deneyleri görmüş olduğunuz <laughs> laboratuvar diyebileceğimiz yerde yapmış. Ee, evet, ne diyordum? Heh, yani iki dede de hem bilgili hem saygıdeğer insanlar. Ee, bir tanesini ben kaçırmışım. Yani burada itiraf etmem gerekiyor. Charles Darwin'in baba tarafından olan dedesinin Doğal Dünyanın Kuralları adlı bir kitabı olduğunu ve bu kitabını da Darwin on dört yaşındayken yayınladığını, yani Darwin on dört yaşındayken dedesinin kitabı basılıyor. Ee, yirmi iki yaşında bir genç beş yıllık dünya turuna çıkıyor. Onların, ondan önce on dört yaşındayken dedesinin Doğal Yaşamın Kuralları adındaki kitabını okuyan bir kişiyi düşünün. Yani Darwin asla ve asla bir günde Darwin olmadı. Darwin süper zeki olduğu için Darwin olmadı. Darwin evrim teorisini kendi halinde, kendi başında ortaya koymadı. Darwin'in evrim teorisiyle ortaya çıkmadan önce birçok birçok diğer bilimsel birikimler var. Darwin'in tek yapmış olduğu ve güzel şansı anne ve baba tarafından bilimin konuşulduğu bir ailede anne ve babanın ailelerinin bilimin konuştuğu bir aileden geliyor olması. Yani üç nesil bilim insanlarının veya bilimsel düşünceye sahip olan insanların bulunduğu bir ortamda üçüncü nesil torun olarak senin artık Charles Darwin olup dünyanın biliminin akışına, dünyadaki yaşama bakış şeklimize, kim olduğumuz, ne olduğumuzu sorgulamamıza sonsuza kadar değiştirmesi çok normal bir durum.
Yani e, buralara gelmek bunun için önemli. Gelirseniz, dokunursanız, deneyimlerseniz, okursanız, analiz ederseniz, an, anlarsanız Darwin'in bir günde Darwin olmadığını, Darwin'in dünyadaki bilimin gidişatını bir günde değiştirmediğini çok net ve açık bir şekilde görürsünüz. Ne diyelim? Şunu diyelim. İnsanlık var olduğu sürece bilim var olacak. Bilim insanları var olduğu sürece de bilimsel bilgi birikimi üretmeye, biriktirmeye ve bilimsel bilgiyi kullanarak günlük yaşantımızı organize etmeye devam edeceğiz. Eninde sonunda varılacak yer, altını çiziyorum. Eninde sonunda insanlığın varacağı yer bilimdir, bilimdir, bilimdir. Bilim dışında herhangi bir ideoloji, herhangi bir inanç hiç fark etmiyor. Ya hocam benim inancım daha sağlam, benim inancım daha kutsal, benim inancım daha şöyle. Yok sevgili insanlığım, yok. Gidebileceğiniz, varabileceğiniz hiçbir nokta yok. Bilim dışında varabileceğiniz hiçbir nokta yok. Derler ya, eğer imana gelmek istiyorsanız buyurun, bilim sizi bekliyor. Eğer doğru yolu bulmak istiyorsanız buyurun, bilim kucaklarını açmış sizi bekliyor. Eğer bu dünyada yaşadım, insan gibi yaşadım, insan gibi nefes aldım, insanlığa bir katkı sağladım demek istiyorsanız buyurun, bilim sizi bekliyor. Bunun dışında herhangi bir düşünce, herhangi bir ideoloji, herhangi bir inanç şekli yok güzel sevgili insanım. Yok, gidebileceğiniz, varabileceğiniz hiçbir nokta yok. Darwin'in iki yüz on beş yıl önceki doğum gününden, on iki Şubat iki gün önce Darwin'in doğum günüymüş. Ben sevgililer gününde geldiğimi söylemiştim. İki gün önce gelsem iki yüz on beş yaşını kutlamaya gelecekmişim. iki yüz on beş yıl önce doğmuş. yüz altmış dört yıl önce Türlerin Kökenini adlı kitabını yazıp dünya bilimini, dünya bilimini sonsuza kadar değiştirmiş bir insanın bulunduğu mekandan Bilgiyle kalın diyorum. Bilimle kalın diyorum. <laughs> Onun dışındaki her türlü düşünce tarzı eninde sonunda dönüp dolaşıp yine bilgiyi ve bilime dönmek zorunda kalacaktır. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Saygılarımızı gönderiyoruz. Ülkemin insanları, sevgili Türkiye'min sevgili insanları. Bilim ya şimdi, ya şimdi, ya da sonsuza kadar, ya da sonsuza kadar susmak, bilim üreten ülkelerin takipçisi olmak, bilim üreten ülkelerin ürettiği teknolojiyi üreterek bilim ürettiğini sanmak, size, size, sizin gibi bizi, sizi üçüncü dünya ülkesi görenlere ekmeklerine kaymak zorunda kalacaktır. Bilim, bilim, bilim ve şimdi. Ya şimdi, ya şimdi.